Kolektif bilinçdışı. Merhaba, tekrar burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Tam sözcükleriyle kolektif bilinçdışı terimi Carl Jung'un ilk kez ortaya attığı ya da kullandığı bir terimdir. Aşağıdaki şekilde ve birkaç kelimeyle tanımlanmıştır. Carl Jung tarafından tanımlanan kolektif bilinçdışı, bireyin farkında olmadığı anıları ve fikirleri içeren zihnin bir parçası olan bilinç dışının bir formunu temsil eder ve bir bütün olarak tüm insanlık için ortaktır ve beynin kalıtsal yapısından kaynaklanır. Ve tüm insanlığın algılamayı kabul ettiği gerçeklik olarak tanımlanabilir. Carl Jung burada Taygetalılar arasında büyük saygı görmektedir çünkü sadece modern dünyevi psikolojinin öncüsü olarak değil, aynı zamanda çağdaş meslektaşlarının çoğunun yaptığı gibi sadece materyalist tanımlara ve kavramlara düşmediği için de algılanmaktadır. Jung, hayatının ilk günlerinden beri doğaüstü olaylarla yoğun bir temas halinde olmuştur ve bu olaylarla ilgili ilk elden deneyimleri, insan ruhuna ilişkin yorumlarında materyalist olmayan yaklaşımına yansımıştır. Yine de az önce bahsettiğim kolektif bilinç dışı tanımında materyalist bir ipucu fark ettim. Bu video Jung'un kolektif bilinç dışı yorumuyla ilgili değildir. Onun hakkında pek çok materyal, kitap ve video var. Bu video Taygetan kültürünün kolektif bilinç dışını nasıl gördüğü veya yorumladığı ile ilgilidir ve en azından şu anda başka bir terimim olmadığı için bu terimi kullanacağım. Ancak Taygetanların sahip olduğu kavram ve bunu nasıl tanımladıkları Carl Jung'unkinden önemli ölçüde farklıdır. Özellikle de Taygetan yorumunda telepati önemli bir rol oynar, Jung'unkinde değil. Her ikisinin de hemfikir olduğu bir husus, kolektif bilinç dışının grubun sahip olduğu algı anlaşmaları olduğudur. Taygetans'ın yorumu bunu takip eden yorumdur. Örneğin bir grup insan, bir toplum ya da bir kültür söz konusu olduğunda, üyeler bu topluma mümkün olan en iyi şekilde uyum sağlamak isterler ve hayatta kalma nedenlerinden dolayı bunu anlamak kolaydır. Herhangi bir toplumda kabul edilebilir olarak görülmeyen herhangi bir birey dışlanma ve gruptan izole edilme eğiliminde olacaktır.
Bu durum özellikle, herhangi bir nedenle gruptan dışlanan bireyin vahşi doğada tek başına hayatta kalmaya çalışırken, kesin bir ölümle karşı karşıya kalacağı ilkel toplumlarda çok açıktır. Günümüzde gelişmiş bir toplumda yaşayan bireyler bile, insan olsun ya da olmasın, hatta insansı bile olmasın, bir gruba ait olma ihtiyacı duyarlar çünkü bu ihtiyaç bilinçaltlarında kök salmıştır ve ilkel toplumlardaki geçmiş yaşamlarının anısı hala mevcuttur. Korunmak ve hayatta kalmak için bir gruba ait olmaya duyulan bu ilkel ihtiyaç dünyada da insanlığı düşük bir titreşimde tutmak için kullanılmaktadır çünkü dünyadaki toplum o kadar kaotik ve o kadar hastalıklıdır ki, bu ilkel hayatta kalma içgüdüsünün gerektirdiği gibi ona uyum sağlamak doğal olarak imkansızdır. Bu da hem fiziksel sağlık sorunları hem de psikolojik sorunlar gibi sayısız patolojinin gelişimini beslemekte ve tam gelişmiş psikopatların gelişimini teşvik etmektedir. Meşhur söz de buradan gelir: doğası gereği hasta olan bir topluma iyi adapte olamazsınız. Birey içinde bulunduğu kültüre uyum sağlamaya çalışacaktır. Ancak bu kültür çelişkilerle ve uyulması imkansız kurallarla dolu olduğu gibi her yerde çifte standartlarla dolu olduğundan, birey kabul edilebilir bir şekilde ve iyi bir yaşam kalitesiyle yaşaması imkansız olan bir topluma uyum sağlamaya çalışarak tüm enerjisini, özellikle de zihinsel enerjisini boşa harcayacaktır. Herhangi bir toplumda, özellikle de yıldızlar arası toplumlarda, bekleneceği üzere iyi derecede özgürlük olsa bile, bireyler yine de doğdukları ya da hayatlarının ve zamanlarının çoğunu geçirdikleri kültüre bağlı kalma eğilimindedirler. Ve birkaç birey tarafından algılandığında bu kültürü tanımlayan zihinsel imgeler ya da sınırlar, dünya toplumunda olduğu gibi fiziksel değil sadece psikolojik sınırlar ya da sınırlar olsalar bile, böyle bir toplumun algısal sınırları haline gelecektir. Bir toplum net sınırlara sahip olduğunda, üyelerinin o yerin yollarını ve geleneklerini benimseyeceği KültürelKimlik kavramını oluşturur. Aynı şekilde düşünme, aynı algı anlaşmalarına sahip olma ve gerçekliğin nasıl işlediğine dair anlayışa sahip olma eğiliminde olacaklar ve bu da o bireyler grubuna özgü, kendi içine kapalı bir gerçeklik balonu yaratacaktır. Bu gerçeklik balonu Matrix içindeki tüm bireylerin paylaştığı fikirleri, algı anlaşmalarını, imgeleri ve değerleri içerir ve başka yerlerdeki diğer birey gruplarınınkilerle örtüşebilir veya örtüşmeyebilir. Carl Jung'un kolektif bilinç dışı tanımını takiben, bir kültürdeki bireylerin onaylamadığı, hoşlanmadığı ya da kişisel veya kolektif travmanın neden olduğu her şey, bireylerin farkında olmadığı, tepkilerini ve faaliyetlerini belirleyen ve nihayetinde söz konusu toplumun kaderini belirleyen şeylerden oluşan zihinsel bir torbada son bulur. Bir grubun ya da toplumun tüm bireyleri, kendilerini içinde yaşadıkları toplumla eşleştiren benzer frekanslara ya da kişisel titreşimlere sahiptir.
İşte bu yüzden bir yıldız tohumu ya da güçlü bir ruhani uyanıştan geçmiş bir kişi, artık diğerleriyle titreşimsel olarak eşleşmediği için kendini kolektiften ayırma eğilimindedir. Yıldız tohumları ve uyanmış olanlar söz konusu olduğunda, zamanlarının çoğunu geçirdikleri yerin ve toplumun frekansına geri döneceklerdir ve bu da büyük olasılıkla gezegen dışı bir yıldız kültüründe olacaktır. Bu yüzden dünyada kendilerini çok yabancı hissedebilirler, çünkü özleri dünya toplumuyla uyuşmaz ve bu yüzden yalnız, doğada ya da bulabildikleri birkaç benzer fikirli arkadaşla çok fazla zaman geçirmeyi severler. Bir kolektifin içinde yer alan insanlar söz konusu olduğunda, kendilerini ona adapte etme ve tüm değer ve çıkarlarını grubun dikte ettiği şeylere dayandırma konusunda çok güçlü bir eğilime sahiptirler. Birey ya da ilgili grup bunun farkında olsa da olmasa da, grup içinde telepati çok aktiftir ve algı anlaşmalarının ve kolektif fikirlerin çoğu buradan gelir. İnsanlar kendilerini güçlü bir şekilde ve kelimenin tam anlamıyla aynı şekilde düşündükleri noktaya kadar etkileyen bir titreşim ve frekans çorbası içindedirler. Hatta çoğu zaman gerçekliklerini oluşturan tüm algı anlaşmalarının bir tür zihinsel Wi-Fi sistemi içinde birinden diğerine aktarıldığı koordineli bir şekilde. Bu sistem pek çok düzeyde çalışır, en güçlüsü bireyin yakın topluluğu, ülkesi ve gezegenidir. Ama aynı zamanda bütün bir türün ya da türler grubunun temel değerlerini içeren daha geniş bir kolektif bilinçdışı da vardır. Örneğin, Lyrian kökenli tüm ırklar, insan görünümlü olanlar. Hepsi gerçekliği oluşturan temel kavramları ve onunla nasıl etkileşimde bulunacaklarını paylaşırlar. Ve bu, galaksinin neresinde olurlarsa olsunlar ve hangi kültüre ait olurlarsa olsunlar, türün tüm üyeleri tarafından paylaşılan birçok değer ve fikri içerir. Hepsi aynı türün, yani Lyrian ırkının üyeleri olduklarından, hepsi benzer Lyrian titreşimlerine sahip olacaklar ve bu da onları eterik alan ya da eterin yerel olmama ilkesinin dikte ettiği gibi mesafe ve konumun önemli olmadığı eterler aracılığıyla kendilerine iletilen telepatik mesajlara uygun hale getirecektir. Temel olarak, mesafe ve zamanın sadece zihnin yanılsamaları olduğunu ve sadece maddi dünya içinde veya içinde geçerli olduğunu söyler. Son videolarımda açıkladığım gibi, bir gruptaki bir birey ortalamadan farklı bir titreşime sahip olduğunda, 3 seçeneği vardır. Ya kendini gruptan çıkarır, kendini tekrar grubun daha fazlasına dönüştürür ya da içinde yaşadığı kolektiften daha güçlü hale gelir, kişisel frekansından ödün vermeden o yerde yaşamaya uyum sağlayabilir. Ve bu sonuncusu, titreşiminden, ilgi alanlarından, ahlakından ve kendine özgü titreşimini oluşturan her şeyden ödün vermeden dünya toplumuna uyum sağlayabilen en güçlü yıldız tohumlarının durumudur. Yıldız tohumu güçlü olduğu ve titreşimini nasıl koruyacağını bildiği için, o toplumdaki alana aktarılan ve onu dönüştüren bu frekanstır.
Bu nedenle tek bir güçlü yıldız tohumu tüm bir insan topluluğunun ve hatta bir gezegenin titreşimini değiştirebilir, daha yüksek ve daha olumlu ve sevgi dolu alemlerin enerjisinin dünyaya geldiği bir bağlantı noktası, güçlü nokta veya işaret feneri haline gelebilir. Yıldız tohumu bu yüksek alemlerin enerjisiyle eşleştiği için, onun fikirleri telepatik olarak kolektif bilinç dışıyla paylaşılır ve gerçekliği yorumlamanın yeni ve daha olumlu yollarını tohumlar. Her ne kadar gerçeklik matrisinin yıldız tohumunu da etkileyecek ve dönüştürecek bir bileşeni her zaman olacaksa da, onun titreşimi içinde bulunduğu kolektiften neyi kabul edeceğini belirlemesine yardımcı olabilir, İyiyi ve ona hizmet edeni alır, kötüyü almaz. Kolektif bilinç dışı bir grup insanın nasıl düşündüğünü koordine eden çorbadır ve her şeyde olduğu gibi bu da bir frekans eşleşmesi ve titreşim meselesidir. İyi ve kötü grubun üyeleri arasında telepatik olarak paylaşılır ve bu, bir bilinç kitlesi olarak topluluğun, tüm egregorları ve canavarları da dahil olmak üzere, kolektif gerçekliğini bu paylaşılan bilinç dışından tezahür ettirdiği anlamına gelir. Dünya üzerindeki kolektif, tüm sorunlarını ve tüm ayrılıklarını tezahür ettirir. Orada yaşadıkları her şey bu kolektif tezahürün sonucudur. Özellikle insanlığın tezahür olarak istemediği şeyler çoğunlukla bilinç dışı alemlerden gelir. Bu, kitlelerin algısını kontrol etmeye çalışan herkesi de içerir, çünkü insanlar hala kontrol edilmeye uygundur. İnsanlar çok dualist bir düşünce tarzıyla bir şeyin doğru olup diğerinin doğru olmadığını düşünme eğilimindedir. Ancak çoğu zaman birden fazla şey doğru olabilir. İnsanlık hem kendi sorunlarının nedenidir hem de başkalarının, yine grubun kolektif bilinç dışı tarafından tezahür ettirilen başkalarının kurbanıdır. Çoğu zaman birisi depresif ya da üzgün hissettiğinde, bu o kişinin etrafındaki alandaki bir eğilimden gelen güçlü bir telepatik mesajın sonucudur. Ancak bunu fark etmek ve iyi bir titreşim tutmaya devam etmek mümkündür. Gerekli olan tek şey güçlü bir kişisel çerçeveye sahip olmak ve bize ait olmayabilecek duygu ve düşünceleri analiz edebilmektir. Bu da kendimizi iyi tanımamız gerektiği anlamına gelir. Bu nedenle, eğer dünyada bir yıldız tohumuysanız, her zaman frekansınıza dikkat etmeli ve kararlarınızdan ve eylemlerinizden sorumlu olmalısınız. Çünkü bunlar yalnızca sizi etkilemekle kalmıyor, aynı zamanda içinde bulunduğunuz alanı da etkiliyorsunuz ve çok güçlü bir şekilde, çünkü ortalamadan farklısınız. Bu da daha güçlü bir tezahür gücüne sahip olduğunuz anlamına gelir. Tüm bu söylediklerimden ortaya çıkan fikir biraz rahatsız edici olabilir çünkü düşüncelerimizin istediğimiz kadar özel ve bize ait olmadığını görmemizi sağlar.
Alan bizi etkilediği gibi, biz de alanı etkiliyoruz. Ama ben bunu doğal bir şey olarak görüyorum, çünkü hepimiz eterler aracılığıyla birbirimize bağlıyız ve sonuçta hepimiz biriz. Hepimiz kaynağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve bir dahaki sefere sizi tekrar burada görmeyi umuyorum. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.